Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kaderimin Oyunun yeni bölümünde bakın neler olacak. Helin, Cemal ve Asiye arasındaki gerçekleri öğreniyor. Peki Asiye Cemal'e şans verecek mi? Yoksa Asiye Mahir'i mi tercih edecek? Cemal ne yapacak? Bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce Gerçek Fragman TV YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol. Her zaman Kaderimin Oyunundan sen haberdar ol. Kaderimin Oyununun yeni bölümünde yine heyecan dorukta olacak. Cemal Asiye'yi Mahir'e kaptırmak istemez. Bu yüzden Asiye'den son bir şans daha ister. Mahir ise artık Asiye'nin kalbini fethetmiştir. Diğer yandan ise Helin Cemal'in kendisini aldattığını düşünür ve peşinde takip eder ve böylelikle Helin Cemal ve Asiye'yi yakalar. Cemal gerçekleri Helin'e anlatmak zorunda kalacak ve Asiye ve Cemal arasındaki gerçekleri Helin öğrenecek. Diğer yandan ise Fikret Asiye ve Mahir'in evli olmadığını öğrenecek ve çocukların da Mahir'in çocuğu olmadığını, kendi yeğeni olmadığını öğrenecek. Kaderimin Oyunun yeni bölümünde yine heyecan dorukta olacak. Sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.